Hepinize yeniden Hamburg'dan merhaba. Beni ilk izleyenler için ben Serkan Beyde. Almanya'daki yaşam deneyimlerimi YouTube kanalımda ve Instagram sayfamda paylaşıyorum. Bugün sizlerle çok önemli bir gelişmeyi paylaşmak istedim. Çünkü 5 yıldır Almanya'da yaşıyoruz ve 5 yılın sonunda artık süresiz yani kalıcı oturum için başvuru hakkı kazandık ve geçtiğimiz günlerde de başvurumuzu yaptık. Yani sonuç olarak artık Almanya'da vize ile alakalı bir derdimiz kalmadı gibi. Şimdi merak edenler için bu sürecin tamamını tabii ki paylaşacağım. Daha da ötesinde her situasyona göre nasıl süresiz oturum izni alınabilir, bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bir yandan da şöyle kameramızı çevirelim. Şu an başka bir sokaktayız. Tabii bu esnada sizlere kalıcı oturum avantajlarından da bahsedeceğim. Şimdi kalıcı oturum ne demek? Türkiye'den vize alırken buna sahip olabiliyor muyuz? Ya da ne kadar süre ya da ne kadar aşamadan sonra bu noktaya gelinebiliyor? Bütün bu detayları zaten video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi tabii ki bizim deneyimlerimiz biraz farklı. Şöyle, eşim bir şirkette tam zamanlı çalışan biri. Ben de serbest çalışan olarak çalışıyorum. Şu yoldan devam edelim. Fakat durumu farklı olan insanlardan da sorular geliyor. Örneğin bir Alman vatandaşı ile evliyim. Bu durumda nasıl kalıcı oturum izni alabilirim? Ya da öğrenciyim, nasıl olabilir? Blue Card sahibiyim, Blue Card'la nasıl olabilir? Buna benzer farklı situasyonlarda sorular geliyor. O yüzden herkese hitap eden şekilde bütün araştırmalarım ve kendi deneyimimle birlikte bütün bu soruların hepsine bu video içerisinde yer vereceğim. Eğer kalıcı oturum aşamasındaysanız ya da kalıcı oturuma dair merak ettiğiniz şeyler varsa bütün bu ayrıntıların tamamını bu video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi yolumuza devam edelim. Şimdi kalıcı oturum bize tam olarak şu cümleyi kurdurttu. Nihayet artık bu dertten de kurtulduk. Eminim kalıcı oturum daha önceden almış kişiler de aynı şeyi söylemiş ya da içlerinden geçirmiş olabilirler. Sokağımızda devam edelim. Çünkü şöyle, kalıcı oturum izni aldığınızda bir daha vizeyle ilgili bir derdiniz kalmıyor. Yani her seferinde bir vize uzatma telaşınız falan olur ya. Ne kadar hazırlansanız da bu aslında hep bir stres faktörü yaratabiliyor sizde. Şimdi Almanya'ya gelirken ilk başta genellikle geçici bir vizeyle geliyorsunuz. Yani ister çalışan olun, ister eğitim amacıyla gelin, ister aile birleşimi yapın. Hangi tür olursa olsun sürekli geçici vize ile hayatınızı başlatıyorsunuz burada. Tabii geçici vizeyle gelirken de her seferinde takvime sürekli bakıyorsunuz. İşte bir yıllık vize veriliyorsa genellikle 2 yıllık, 3 yıllık, bu birazcık sizin durumunuza göre, hangi yolla geldiğinize göre de değişiklik gösterebiliyor. Örneğin bir master öğrencisi olarak geldiğinizde master programı 2 yıllık olduğu için 3 yıllık bir vizeye sahip oluyorsunuz. Ama 3 yıl sonunda bitecek. Bunu biliyorsunuz. Dil kursu vizesiyle geliyorsunuz. Süre 1 yıl maksimum. Ya da çalışarak geliyorsunuz. Yine buna göre süre değişkenlik gösterebiliyor. Ama günün sonunda bu vize bitecek. Bu vize bittiğinde direkt kalıcı oturuma geçemiyorsunuz. Tekrardan bir süreli bir vizeye daha sahip oluyorsunuz. Bu da yine tamamen o anki koşullara göre değişiyor ama ortalama bir insan genellikle 2 yılda bir yeni vizeye başvurur. Yeni vize değişikliği yapar.
Biz de şu ana kadar herhalde bu üçüncü başvuru sürecinin içinde yer aldık. Yani dolayısıyla aslında sürekli böyle bir telaşımız oluyor. Ama kalıcı oturuma sahip olduktan sonra bu telaşı birazcık artık sona ermiş oluyor. Çünkü bir daha ömür boyu vizeyle ilgili bir derdiniz kalmıyor. Artık Almanya'da bürokratik açıdan özgür oluyorsunuz. Kimse size işinizi kaybetseniz dahi bu ülkeden git demiyor. Yani tamamıyla Almanya'da yaşama şansı. Vatandaşlıktan farkı ne diye düşünecek olursunuz ya da bu bahsettiklerim vatandaşlıkla olmuyor mu diye yine aynı şeyi sorabilirsiniz. Hayır, vatandaşlıkla bunlar oluyor ama bunun için vatandaş olmanız şart değil.
For a while, let me feel alive.
Kalıcı oturuma sahipken artık vatandaş olmadan da hayatınızı Almanya'da geçirebilirsiniz.
Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself.
Peki kalıcı oturumun bana başka ne gibi avantajı var? Ondan da hemen bahsedeyim hızlı bir şekilde. Mesela diyelim ki siz bir ev almak istiyorsunuz, arsa almak istiyorsunuz ya da ihtiyaç kredisine ihtiyacınız var. Bir şekilde krediye başvurmak istiyorsunuz. Şimdi süreli oturuma sahipken Almanya'da da krediye başvurabilirsiniz. Hani kesinlikle alamazsınız gibi bir şey söz konusu değil. Fakat şartları birazcık daha farklı olabiliyor. Birincisi süreli oturumla hangi vizeyle, hangi finansal geçmişe sahip olduğunuza göre krediniz onaylanmayabilir. Böyle bir ihtimal hep var. Herkes için var tabii ki, sadece süreli oturuma sahip olanları ilgilendiren bir şey değil ama onlarda şans birazcık daha düşük. Çünkü bu ülkede bulunduğunuz oturum izniyle alakalı. Çünkü 2 sene sonra bir şeyler yolunda gitmeyebilir ve burayı terk edip ülkenize geri dönebilirsiniz. Bu mümkün. Dolayısıyla bu bir risk barındırdığı için birazcık bu konularda çok garanticiler. Kendi işlerinde aslında haklılar da. Şimdi bu olduğu için birazcık size verilen kredi eğer geçmişiniz pozitif bile ise yüksek faizle almanıza sebep olabilir. Yani kredi verirler ama birazcık da faizi yüksek olur. Ta ki kalıcı oturuma sahip birine verilen şartlara göre. Yani kalıcı oturuma sahip biri ya da Alman vatandaşlığına geçmiş birine verilen kredi daha düşük faiz olur. Böyle bir avantajı var. Eğer böyle Almanya'da ev almak ya da arsa almak ya da Türkiye'de ev almak gibi niyetiniz varsa ya da ihtiyaç kredisine başvurmak istiyorsanız bir şekilde böyle bir avantaj sağlıyor size. Şöyle sokağımıza da devam edelim bir yandan. Umarım arabaların gürültüleri çok gelmiyordur. En azından bunun için mikrofon sistemini kullanıyoruz. En iyi seviyede tutmaya çalışıyoruz ama yine de bilemem arabalardan gelen gürültüleri editte göreceğiz. Şimdi kalıcı oturumun böyle bir avantajı var. Tabii ki az önce de bahsetmiş olduğum gibi bir daha artık vizelik bir durumunuz kalmıyor. Vizeye ihtiyaç duymuyorsunuz. En fazla pasaportunuzun süresi biter ya da işte ne denir ona, kalıcı oturum kartınızın süresi biter. Gidip sadece onu yenilersiniz ama onu yenilerken de bütün o baştan sona evrak işlemlerini ya da bütün o prosedürleri almıyorsunuz. Kaldığınız yerden yine devam ediyorsunuz. Bu mükemmel bir özgürlük ve istediğiniz gibi bu ülkede yaşıyorsunuz. Çok güzel bir özgürlük bence. 5 yıl öncesinde de ilk hayalimiz buydu. Hani bu aşamaya kadar gelebilecek miyiz, gelemeyecek miyiz? Çünkü ortada her şey gri. Yeni gelmişsin ülkeye.
İşler yolunda gitmeyebilir de ya da sen de mutlu olmayabilirsin buradan ve dönmek de isteyebilirsin. Yani bir göçmen olarak bütün bu problemler senin karşılaşacağın şeyler. Evet, az önce bir korna geldi. Hep de videolara denk gelir. Video çekmeyince hiç asla korna duymuyorum ama videolarda ara sıra denk geliyor. Sanki böyle diyorum Türkiye'deymişim gibi. Evet, kalıcı oturumun en önemli avantajları bunlardı. Tabii daha önce kalıcı oturum almış arkadaşlarımız varsa izleyiciler arasından farklı avantajlarını onlar da aşağı yorum yazabilirler. Ben en çok az önce size saydığım avantajlar üzerinde durmak isterim.
I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way.
Dışarıda video çektiğim ve özellikle önemli olan bir bölümde maalesef sesle ilgili teknik bir problem varmış. Bu sebeple bu bölümü yeniden evde sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bunun için de kusura bakmayın. Aslında dışarıdan olmasını daha çok tercih ederdim. Ama işte yapacak bir şey yok. Bu videodaki ses <laughs> tamamıyla uçup gitmişti. Ben de dedim ki bu videoyu bu şekilde yayınlayamam. Yayınlarsam size saygısızlık olur. Tekrardan kamera karşısındayım. Şimdi en önemli bahsetmem gereken şeylerden biri de birazcık bizim kendi deneyimlerimizle alakalı. Özellikle Bahar'dan sizlere örnek vermek isterim. Yani eşimden. Çünkü kendisi Almanya'da bir üniversite bitirdikten sonra, yüksek lisans programını bitirdikten sonra çalışma hayatına başladı ve 24 ay tam zamanlı Almanya'da çalıştıktan sonra kalıcı oturum iznine başvurdu. Yani eğer Almanya'da siz de Bahar gibi lisans olabilir, yüksek lisans olabilir, bu gibi programı bitirirseniz arkasından 24 ay çalışmanız durumunda siz de kalıcı oturum iznine başvurabileceksiniz. Bizim açıkçası Bahar tarafında da en çok uzun zamandır beklediğimiz şeylerden biri buydu. Çünkü üniversite vardı ve üniversite esnasında bir yandan part-time çalışıyordu ve bir şekilde hayatımızı artık bir sonraki adıma nasıl taşıyabilirizin sürekli aklımızda yer ettiği günlerdi. Ve ondan sonraki süreçte yine oturumumuzu bir süre daha uzattık. O dönem şartlarında bu da bence çok çok bizim için önemliydi. Ama açıkçası gözümüzü diktiğimiz şey tam anlamıyla kalıcı oturuma sahip olmaktı. Bugün buna sahip olduğumuz için de çok çok mutluyuz. Şimdi birazcık da kendi durumum üzerinden örnek vermek isterim. Çünkü benimkisi birazcık daha farklı bir yol. Ben ilk başta buraya Almanya'ya dil kursu vizesiyle geldim. Daha sonra Bahar öğrenci olduğu için aile birleşimi yaparak Bahar'ın eğitimi süresi boyunca ben de oturum izni aldım. Ve o esnada tam zamanlı çalışma hakkım vardı ve kurye olarak da çalışıyordum ilk zamanlarda. Şimdi kurye olarak çalıştığım dönemlerde tabii ki bu emeklilik kasasına yapmış olduğum ödemeleri içeriyor. Yani Almanya'daki emeklilik sürecimi ta o zamanlar Lieferando'da bisiklet üzerinde bulunduğum yıllarda yapmıştım, başlatmıştım. Onun arkasından süreci daha farklı şekilde ben devam ettim. Aslında o anki kuryelik işinden çok farklı bir noktaya taşıdım işi. Çünkü dedim ki ben burada kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Kendi mesleğimle Türkiye'de sosyal medya üzerine çalışıyordum. Ben burada sosyal medya üzerine çok büyük işler yapabilirim. Bu konuda deneyimim var ve YouTube kanalım var sizin de bildiğiniz üzere. Ben bunu o noktaya taşımak istiyorum. O zaman ne yapman gerekiyor? Kendi şirketini kurman gerekiyor. Kendi şirketimi kurdum. 3 yıl boyunca kendi şirketimi yönettim ve bu esnada hem emeklilik kasasına ödeme yaptım ve bununla ilgili bütün finansal kısmı başarıyla tamamlamış oldum. Peki burada nasıl bir süreç oluyor? Normalde genel geçer kim olursa olsun Almanya'da kalıcı oturuma geçme süresi 5 yıl. Fakat tabii ki bunun bir istisnası da var. Şimdi serbest çalışan olarak, yani benim gibi kendi şirketini kurmuş biri ya da farklı alanlarda şirkete sahip birisi için de bu kurallar geçerli. Almanya'da en az 5 yıl yaşamak gerekiyor. Fakat kendi işinizi minimum 3 yıl sürdürmeniz gerekiyor ve bunu da kanıtlarsanız siz de süresiz yani kalıcı oturuma başvurabilirsiniz. Fakat aile birleşimi için ya da diğer koşullarda Blue Card'lı çalışanlar için süreçler birazcık daha farklı. Nasıl farklı? Mesela burada size Alman eşe sahip birinden örnek verebilirim. Ki çevremde böyle birkaç tane arkadaşım var. Hatta onlardan biri de Hazal. Daha önce de videosunu yapmıştık kendisiyle. Alman eşleriyle nasıl tanıştılar şeklinde. Onu da yukarıda hatta bulup izleyebilirsiniz. Hazal ve Sude'nin durumu şöyle. Eşleri Alman olduğu için, Alman vatandaşı olduğu için onlar için bu süre 5 yıl değil 3 yıl. Yani 3 yıl Almanya'da yaşıyor olmak bile vatandaş olmak için yeterli. Bu süre zarfında çalışmış olmaya gerek yok. Çünkü eşin kendisi Alman vatandaşı. Böyle bir istisna söz konusu. Bu Alman vatandaşı kelimesi tabii bu şekilde de algılanmalı. Yani mesela Almanya'da doğmuş olan bir Türk de yine Alman vatandaşı ise otomatik olarak bu haklar onun içinde, daha doğrusu onun eşi içinde geçerli. Yine bir başka durum ise aslında Blue Card'lar için geçerli. Blue Card da yine Almanya'da çalışanları kapsayan bir şey ama her çalışan da Blue Card sahibi değil. Bu birazcık daha böyle farklı avantajları bulunan ve aslında sadece bazı meslek gruplarına verilen bir şey. Örneğin doktorsanız ya da yazılımcıysanız ya da mühendisseniz büyük ihtimalle Blue Card üzerinden Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde Almanya'da yaşıyorsanız sizler için birazcık daha bir kolaylık yapıldığı da açıkçası söz konusu. Oradaki durum da şu şekilde. Eğer siz Blue Card sahibi iseniz 5 yıl beklemek zorunda değilsiniz. Yani mesela 21 ay eğer Almanya'da çalışmışsanız Blue Card'lı olarak ve üzerine bir de B1 Almanca sertifikanız varsa 21 ayın sonunda kalıcı oturuma sahip olabiliyorsunuz. Gerçekten böyle baktığımızda son derece kolaylık sağlanmış buradaki bu arkadaşlar için. Ve aynı şekilde diyelim ki sizin burada 33 aylık bir çalışma geçmişiniz var ama Almanca B1 sertifikanız yok. B1 seviyesinde Almanca'ya sahip değilsiniz. Ama A1 Almancayı kanıtlıyorsanız en azından 33 ayda da süresiz oturuma geçebiliyorsunuz. Yani Blue Card'lar için böyle farklı bir avantaj söz konusu. Ama normal bir çalışansanız ve Blue Card'ınız yoksa o zaman 5 yıl, yani 60 ay en az Almanya'da çalışmış olmak Ve emeklilik kasasındaki ödemelerinizi kanıtlamanız gerekiyor 60 ay şeklinde. Böyle farklı kriterler söz konusu. Peki Blue Card'lı 21 ayda B1 Almanca ile kalıcı oturuma geçerken onun eşi de aynı haklardan faydalanıyor mu? Şimdi vize türlerinde oturum süresi ne kadarsa eş de o şekilde faydalanabiliyor ama burada bir istisnadan bahsetmekte fayda var. O da şu şekilde: Blue Card'lı 21 ayda B1 Almanca ile kalıcı oturuma başvurabilirken eşinin en azından 5 yılı tamamlaması gerekiyor. Yani aynı Blue Card avantajlarından eş de faydalanmıyor. Böyle ufak bir istisna var. Ve bu arada yani bu eşlerin de yine Almanya'da emekli kasasına ödeme yapması, yani daha doğrusu çalışmış olması da önemli değil. İster Blue Card olsun, ister Blue Card'ı olmayan bir çalışan olsun, kişinin eşi de yine çalışma geçmişi olmadan da süresiz oturuma geçebilir. Bunun için tek şart B1 Almanca. Günün sonunda dil sertifikası bu işin olmazsa olmazı. Onun da altını bir kere daha çizmiş olayım. Bir de isterseniz gelin diğer belgelere geçelim. Dışarıda bu bölümle ilgili kısım silinmemiş, bir problem yok. Hemen oraya ışınlanıyoruz. Arka tarafımızda bir basket sahası var. Burada da bir babayla çocuğu basket oynuyor. Güzel bir gün. En azından burası için güzel bir gün. Türkiye için belki soğuk bir gün olabilir. Çünkü güneşe aldanmamak gerekiyor. Hava şu anda bayağı soğuk. Şimdi sizlere kalıcı oturum için tüm istenilen belgelerden bahsedeceğim. Yani hangi vize türüyle gelirseniz gelin ya da hangi duruma karşılık değişiklik olursa olsun bu belgeler hemen hemen herkes için sabit. İstisna olarak bazıları bir vize türünde istenmiyorken diğeri istenebilir vesaire. Ama genel olarak belge şartları bu şekilde. Ben zaten bununla alakalı kendi başvurumu yaparken yine bu belgeleri tek tek böyle hazırlarken dedim ki ben bunları Türkçeleştireyim, blogumuza güzel bir şekilde eklemiş olayım. Kalıcı oturum başvurusunda bulunacaklar için Türkçe böyle güzel, detaylı, kapsamlı bir rehber olsun. Her türlü vize durumuna karşılık istenilen belgeler hangileri ise bunların tamamını blog yazımızda bulabilirsiniz. Kendisi şurada ve siz de yine buradan ulaşabilirsiniz. Linkini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum yazın. Şimdi konuya başladığımızda ilk olarak ihtiyacımız olan şey Almanca sertifikası. Yani geçerli bir tane işte Goethe'den olabilir, TELC'ten olabilir, fark etmez. Almanca sertifikasına sahip olmamız gerekiyor. Bu genellikle B1. Sadece dediğim gibi Blue Card'lar için A1 ile de alabilmek mümkün. Ama bunun dışında işte eşiniz Alman vatandaşı ise de ya da ne bileyim üniversite eğitimi tamamladıktan sonra çalışan olarak başvuracaksanız ya da tam zamanlı çalışacaksanız ne olursa olsun B1 Almanca sertifikası isteniyor. Diğer istenilen belge ise kendi yaşam masrafınızı karşılayabildiğinizin kanıtı. Yani çalışan olarak bir maaş bordrosu olabilir. Son 3 aylık ya da 6 aylık bunları kanıtlamanız durumunda zaten bir problem yaşamazsınız. Bir başka şey ise sağlık sigortası. Şimdi buraya geldiğinizde Barmer olabilir, AOK olabilir. Bunlardan biriyle sigortalanmışsanız bu sigortanın ibraz kağıdını göstermeniz gerekiyor. Aynı şekilde yine eğer aileyseniz aileler için de bir aileyi kapsayan sağlık sigortası gibi bir belge var. Bunların da yine tek tek madde olarak aşağıdaki açıklamada bulabileceksiniz. Bir başka şey ise Almanya'da bu yaşadığınız süre boyunca hiçbir sabıka kaydınızın olmaması. Burası tabii ki önemli çünkü bu ülkede kriminal birine muhtemelen süresiz oturum izni verilmez. Hani böyle bir şeyin olması zaten pek mümkün değil. Dolayısıyla sizin de bu esnada bir suça bulaşmamanız ya da bir yüz kızartıcı bir şey yapmamış olmanız gerekiyor. En önemli ayrıntılardan biri de bence bu. Bir diğer konu ise Almanya'daki kültürel ve sosyal hayata dair minimum seviyede bir bilgiye sahip olduğunuzun kanıtı. Bu da vatandaşlık testiyle mümkün. Vatandaşlık testi için iki farklı opsiyon bulunmakta. Ben ilk Almanya dil kursu vizesiyle geldikten sonra burada devlet imkanıyla bir integrasyon kursu, yani entegre olma kursuna kaydolmuştum. Bu da B1'e kadar olan bir süreçti. Yani B1'i almıştık. B1 ile birlikte zorunlu olarak o kursla birlikte bir vatandaşlık sınavına girmemiz gerekiyordu. Onun bir de bir aylık eğitimi vardı. Bir aylık o vatandaşlık eğitiminin ardından sınava girip geçmeniz gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 33 soruluk bir sınav bu ve geçmesi de çok zor değil. Bu arada vatandaşlık testi deyince aklınıza çok böyle karmaşık, kompleks şeyler gelmesin. Yani yazar Goethe'nin kitaplarıyla ilgili bir soru gelmeyecek. Onun altını baştan çizeyim. Genellikle Almanya'nın bayrağı ne, hangi renklerden oluşuyor? İşte bağımsızlığını ne zaman kazandı? Şu anki cumhurbaşkanı kim? Başbakan kim? Ya da eyalet başkanı kim? Eyaletin bayrak renkleri neler? Minvalinde sorular çok sık karşınıza çıkabiliyor. Tabii kültürel şeyler de önemli. Yani özellikle İkinci Dünya Savaşı tarihi, Soğuk Savaş dönemi, Almanya'nın bağımsızlığı, Berlin Duvarı gibi detaylar üzerine de sorular bulunmakta. Ama yine de dediğim gibi bu sınavı geçmek çok zor bir şey değil. Gözünüze çok büyük şeyler canlanmasın. Birinci yöntem bahsettiğim gibi integrasyon kursuydu. Ama ona gitmek zorunda değilsiniz. Ya da herkes ona gitmiyor. Bunun dışında özel olarak siz kendiniz de vatandaşlık testine girip yapabilirsiniz. Buna Einbürgerung test deniyor. Yani vatandaşlık testi. Aslında bu sizin vatandaşlık sürecinde en çok ihtiyacınız olan bir şey. Süresiz oturumda her eyalet bunu istemiyor olabilir. Hamburg istedi ama farklı bir eyalet istemiyor olabilir. O ayrı bir konu. Ama birkaç sene sonra ben vatandaş olmak istiyorum dediğinizde o zaman yine bu belgeyi sizden isteyecekleri için şimdiden yapabilirsiniz. Belgenin bir geçerlilik süresi yok. Ben ilk geldiğimizin ikinci yılında yapmıştım sanırım ve o belgeyi şu anda kullandım. Siz de vaktiniz varsa, enerjiniz de varsa yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Her türlü dediğim gibi vatandaşlık sürecinde ihtiyacınız olacak bir belge bu. Bir önemli konu ise Almanya'da konakladığınız yer. Şimdi burası gerçekten önemli. Almanya'da yaşarken bir kişinin minimum yaşaması gereken zorunlu alan 12 metrekare. Şimdi belki komik gelebilir kulağa çünkü Türkiye'de 12 metrekareye oda bile yok neredeyse. Ama burada çok küçük evler olduğu için bir odalı evler bulunmakta. 12 metrekare, 15 metrekare, 18 metrekare falan. Biz ilk Almanya'ya geldiğimizde çift olarak mesela ilk 2 ay Airbnb tarzı bir evde kaldık ve onun da metrekaresi yanlış hatırlamıyorsam 25 metrekare gibi bir şeydi. Yani iki kişiyi cover edebiliyor. İki kişiyi böyle zar zor karşılayabiliyor cinsinden bir şey. Çünkü çift olarak geldiğinizde 12 metrekare yetmiyor. Çift olduğunuzda minimum 25 metrekare ve üstü bir alana sahip olmanız gerekiyor. İşin içinde bir de çocuk varsa özellikle 6 yaş altı çocuk için de en az 10 metrekare bir alana sahip olmanız gerekiyor. Yani iki kişisiniz ve bir çocuğunuz var, 35 metrekare bir alana sahip olmanız gerekiyor. Eğer yoksa sıkıntı. Peki bunu nasıl kanıtlayacaksınız? Zaten kira kontratınız var. Orada özellikle Evin ne kadar metrekareye ait olduğunun detayında olan sayfayı hem online gönderebilirsiniz ya da yanınıza alıp belge olarak oturma izni başvurusunda sunabilirsiniz. Bir başka istenilen belge ise emekli kasasına yapmış olduğunuz ödemelerin kanıtı. Bu nasıl olacak? Bunun için Alman emeklilik kasası var. Buradan online olarak da direkt bu belgeyi talep edebiliyorsunuz. Biz internet sitesinden talep ettiğimizde sanırım bir hafta 10 gün içerisinde belge elimize geçmiş oldu posta yoluyla. Siz de yine bu şekilde ulaşabilirsiniz. Nasıl ulaşacağınızı yine aşağıya bıraktığım blog linkimdeki yazıdan bulabilirsiniz. Bütün her anlattığım şey detaylarıyla birlikte o yazının içerisinde bulunmakta. Umarım sizlerin de işine yarar. Bizim bütün Almanya'daki vize süreçlerimiz bu şekildeydi ve sonunda kalıcı oturum iznine başvurduk. Şimdi artık sırtımızı geriye yaslayıp 8 hafta içerisinde kalıcı oturum kartımızın elimize geçmesini bekleyeceğiz. Umarım kalıcı oturumu almak niyetinde olanlara da bu vesile olur. İnşallah sizin için de her şey Almanya'da yolunda gider, her şey istediğiniz gibi olur. Bütün bu deneyimlerim içerisinde tabii ki sizlerle de kalıcı oturuma nasıl başvurulur ve hangi şartları sağlamanız durumunda bunu başarabilirsiniz gibi detayları da bu video içerisinde sizlerle paylaştım. Buna benzer bilgileri yine blog ve Instagram sayfamda da sizlerle paylaşıyorum. Oradan da beni yine takip edebilirsiniz. Linkleri açıklama kısmında var. Ayrıca eğer beni ilk kez YouTube'da izlediyseniz kanalıma abone olarak ve zil ikonuna dokunarak bu tür gelişmeleri sürekli takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Herkese Hamburg'dan selamlar. Bir sonraki hafta yeni videoda görüşmek üzere.